Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Canlar, bugün sizlerle beraber 2 vs 2 atıyoruz. Canlar, kusura bakmayın, bu aralar video falan atamıyorum. Çünkü çalışıyorum. Elimden geldiği kadar da işte bir yandan da video çıkarmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, 2 vs 2. Yalnız bu arada hassasiyet ayarım çok kötü ya. Ulan. Kardeşim kusura bakma yumruklar. <laughs> Arkadaşlar bu arada üçü de takipçim, yani kardeşlik VS'si. Kardeşim sakin. Neredesin? Aga be, iyi kafa gitti. <laughs> Arkadaşlar ben uzak mesafeyi sevmiyorum ya. VS'deyken. <clears throat> Bu arada hassasiyet ayarım sıkıntı ya. Uy, bayağı iyi kafa yedi. Allah'ım bu ne? <laughs> Arkadaşlar hile açtım. Aynen hile açtım.
Hadi kardeşim kafana çıkarırsın. Yordum bayağı ama. Bu kadar ya. <laughs> Yavaş abi hayır. <laughs> Karşınızdakiler ikisi kardeşler. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu kestim. <laughs> Benim hassasiyet iyi ya. Daha yeni yaptığım için alışamadım ya, ondan dolayı kötü diyordum ama MP40'da bayağı iyiydi. Gardiyan duvarıyla biraz oynayalım. Aha orada var. Hadi hadi kapan. Bu gardiyan niye kendinden vuruldu? Oo, ayıp değil mi sıkıyor? Kardeşim bak buradan hadi bak düşmek istemiyorum ya. Heh. Bu kadar.
Arkadaşlar internetimi görüyorsunuz zaten, dememe gerek yok. Kaç kill almış mı? Oo, 7 kill almış. Bak gözünü seveyim, yukarıya çıkma. Bak kurban olayım. Bak abi yukarıya çıkmış ya. <laughs> Çocuğun şimdi aklı gitmiştir. Vallahi aklı gitmiştir şimdi. Hayır hayır hayır. Aman tanrım. <laughs> Bakayım. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu kestim yine. Çünkü bazı sıkıntılar oldu, ondan dolayı. 7-0'da bırakmak istemiyorum. Çünkü yanlış anlamayın, onları sürekli izlediğim için. Nurullah kardeşim, buradan sana çok selamlar, saygılar, sevgiler abicim. Seviliyorsun, bir tanesin kral, tamam mı? Gel gel kendimize eğletelim, gel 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 gel. Arkadaşlar bırak gitsin. Bununla Nurullah kardeşler. Hadi hadi Bedir. İnşallah alamazsın. <laughs> Aga be. Arkadaşlar ya. Tüh.
Bakalım. Kaç hasar vermişim? 395. Neyse boş ver. Kardeşlerimize like atalım. Bakalım bakalım sonuç ne? Ama gerçekten çok sevdiğim kardeşler yani. Esa. <laughs> Arkadaşlar kalp atalım. Çünkü bunlar çok sevdiğim kardeşlerimiz. Ağlamak niye atıyorum, kurban oldu. <laughs> Başka var mı abi? <laughs> Kardeşim olsa sana kurban olsun ama maalesef yok. Bekle. Yok, bir tane var yani demek istediğim. Bu ne diyor la dertli bela? Aç gel. Neyse ben bunlara ne diyeyim. Dur bir daha kalp atayım da bari. Ya gerçekten çok sevdiğim kardeşlerim. Ne diyor? Öyle değil kanka. Kusura bakma kardeşim, VS bitti. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Chegou a hora, solta o som.
Zaten haberiniz var mı bilmiyorum ama hesabım çalındı, tekrar aldım.
Chegou a hora, solta o som.
İçinde 500 elmas falan vardı. Onun da neyim çalmışlar.
Chegou a hora, solta o som.
Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar.
Chegou a hora.